Merhaba. Bu videomuzda Power Query'nin 10. uygulamasında bir Excel dosyamız üzerinde bugüne kadar çektiğimiz birçok videoda anlattığımız ve daha fazlası dönüştürme işlemlerimize yer vereceğiz. Bunların bir kısmına da başlık olarak şöyle sıralarsam: koşullu sütun ekleme, özel sütun ekleme, özet sütunları çözme, sonrasında çarpma işlemi yaparak sütun ekleme, gruplandırma, bunları burada bir uygulamada gerçekleştireceğiz. Excel dosyamız üzerinden siparişlerin toplam tutarlarının neler olduğunu bulacağımız bir sorgu tablosu elde edeceğiz. Şimdi bunun için öncelikle data menüsüne yine gidiyoruz. Bugüne kadar ETL sürecinin extract, yani veriyi kaynağından alıp çıkarma işlemini yaptığımız tüm uygulamalarda olduğu gibi data veri menüsüne gidiyoruz ve burada Get Data'ya tıklıyoruz. Get Data'da From File, sonra da From Workbook'a tıklıyoruz. Ve açılacak olan pencerede dosyayı kayıtlı olduğu yerden buluyoruz. Şimdi dosyamızın kayıtlı olduğu yerde dosyamız PyOrders Demo adlı dosya ve bu dosyayı seçtiğimizde yine bizi navigatör gezgin penceresine yönlendirecek. Yapısal kaynakların çok büyük bir bölümü bizi navigatöre yönlendiriyor. Şimdi navigatör gezgin penceresinin açıldığı noktada bir Excel dosyası olduğu için Excel dosyası bize biçimlendirilmiş tablo ve sayfa isimleri gösterecek. Biçimlendirilmiş tablo olmadığı için şu anki uygulamamızda sadece sayfa ismini gösteriyor. Sheet 1. Sheet 1 sayfayı seçiyoruz ve Transform Data, yani veriyi dönüştür diyoruz. Power Query Editor açılacak ve Power Query Editor'de düzenleme işlemlerimize başlayacağız. Evet, Power Query Editörümüz açıldı ve buraya tablomuz geldi. Biz öncelikle bu tablo adına bir metadata değişikliği yapıp sorgu tablosunun adına siparişler desek, elde etmek istediğimiz şey siparişlerin toplam tutarları ya, tablomuzun adı siparişler olsa gayet uygun olur gibi duruyor. Tabloyu şöyle incelediğimizde Pricing'den başlayıp sağa doğru devam eden bir tablo var. Aynı şekilde sol tarafta sipariş numarası, siparişin verildiği kanallar ve yine siparişle ilgili bir takım detaylar ve miktarların olduğu sütunlarımız var. Ve tek bir sayfada aslında birden fazla tablonun yer aldığını görüyoruz. O halde biz burada bu tabloyu ikiye bölsek ve tablolardan birisini adını da farklı yapsak sanırım burada ilerleyebiliriz. Evet, şimdi burada sol tarafta öncelikle siparişin türü ve boyutu ve miktarı hakkında bize bilgiler veren sütunları tutup diğer sütunları sileceğiz. Ama bu sorgu tablomuzdan gelin çoğaltalım. Sorgu tablomuzu çoğaltma işlemini başvuruyla yapabiliriz. Ama burada başvuru yaptığımız zaman ana tabloda yapacağımız değişiklik diğer tabloda da kendini gösterecektir. Bunu da açıkçası çok istemediğimiz için sağ tuş tıklayıp duplicate, yani yinele ile tabloyu çoğaltıyoruz. Şimdilik siparişler 2 adıyla kalsın. Siparişler adlı tablomuzda da ilk 3 sütunu seçip sonrasındaki sütunları kaldırmak için Home menüsündeki Remove Columns'dan Remove Other Columns veya sütunlar üzerinde sağ tuş Remove Other Columns diyerek burada şu anda tablomuzun ilk 3 sütununu bıraktık. Diğer tablomuz fiyat tablosu. Burada da öncelikle şu en son sütunları pricing'den başlayıp column 12'ye kadar olan sütunları Shift'e basılı tutarak pricing'i tıkladıktan sonra Shift'e basılı tutarak column 12'ye tıkladığımızda seçebiliriz ve daha sonra yine Remove Other Columns'dan diğer sütunları silebiliriz. Peki burada biz tablonun adını da fiyatlar diye değiştirip fiyatlar tablosunda aşağıda çok fazla boşluk görüyoruz. 93 satır. Şöyle yapsak Sütunlardan herhangi bir tanesinde filtre butonuna tıklayıp satırları filtrelesek ve null seçeneğinin işaretini kaldırsak ve tamam desek. Bunu şöyle de yapabilirdik. Geri alalım. Şöyle de yapabilirdik. Sütun kalitesini ölçtüğümüz bu alanda şimdi hepsinin %14 gözüküyor ve üstüne geldiğimizde detaylı bir şekilde de 80 tane boş olduğunu, 13 tane dolu olduğunu gösteriyor. 80 tane boş, 13 tane dolu. Peki View menüsünden açtığımız bu sütun kalitesi ve sütunların altında hemen görünen şu en üstte gözüken boşlukların yoğunluğu dolayısıyla burada sağ tuş tıklasak ve boşlukları kaldır desek, remove empty, bakın tablomuz daha düzenli bir hale gelir ve şu başlıkları da sütun başlıkları haline getirmek için Home menüsü ya da Transform menüsünü kullanabiliriz. Use first row as headers dediğimizde tablomuzun sütun başlıklarını elde etmiş oluyoruz. Şimdi diğer tabloya, siparişler tablosuna gidelim. Siparişler tablosunda Flavor Size'ın boşlukları olduğunu görüyoruz ama deminki gibi boşlukları kaldırırsak burada çok da doğru bir sonuç elde etmeyiz. Çünkü burada birinci sütunda phone ve online olarak satış kanallarından da bahsediyor. O halde biz burada bir sütun daha oluşturup bu sütunda phone ifadesinin gelmesini sağlasak, yani tüm işte burada order sütununda phone gördüğünde phone yazsa ve bu şekilde ilerlesek. Evet, söylediğimiz gibi bu order sütununda phone yazan yere yeni oluşacak sütunda phone yazsa, aynı şekilde order sütununda online yazan yere yeni oluşacak sütunda online yazsa, diğerlerini de null yani boş yazsa, bu şekilde yeni bir sütun eklesek diye düşündüğümüzde bunu conditional column yani koşullu sütun ekleme veya custom column özel sütun ekleme ile yapabiliriz. Özel sütun eklemede custom column, add column sütun ekle menüsündeki custom column özel sütuna tıkladığımızda açılacak olan pencerede burada sütuna isim vermekle birlikte burada if then else döngüsünü yazmamız gerekir. If yazıp bunu if olarak yazalım. If then else döngüsü. If dedik, işte sütunumuz order. Order eşittir çift tırnak içinde phone.
Then yine çift tırnak içinde phone, else yine order. Bunu hatta alt satıra alabiliyor muyuz? Aldık. Yine order deneyeceğiz bakalım bu şekilde. Çift tırnak phone, phone değil. Online parantez içi not website. Orada satırda nasıl yazıyorsa öyle yazmak gerekiyor. Then bunu kısaca online yazdıralım. O da değilse else'den sonra else'i boşluk yapacaktık. Evet. Hatta şöyle yapsak daha iyi. Boşluk. Burada da artık null, yani boş bırakalım. Tamamdır. Şimdi deneyelim bakalım. Sütunun adına da satış kanalı diyelim. Peki hata nerede? Burada. Niye hata burada? Phone, phone. Tamam. Bir silip tekrar çift tırnak içinde yazalım. Çift tırnak phone. Şimdi burada then else şunu yukarıya alalım. Belki bunu kabul etmiyordur. Bunu da yukarıya alalım. Burada hala hata veriyor. Peki. Power Query Formulas. Evet dostlar, burada tam olarak if else döngüsünü şöyle yazıyoruz. Baştan toparlamamız gerekirse if. Şimdi order sütunu, yani sipariş sütunu eşittir phone ise, yani order sütununda phone yazıyorsa, then order sütununda yazanı aynen yeni sütuna da yazsın. Enter'la alta geçebiliriz, yanına devam edebiliriz. Çok önemli değil. Şimdi burada ikinci bir koşulumuz olacak. O yüzden else if yazıyoruz. İkinci bir koşulumuz olmasaydı else deyip direkt sonuç yazacaktık. İkinci sonucu. Ama şimdi ikinci bir koşulumuz olduğu için ve iç içe eğerde olduğu gibi burada else ifadesinden sonra tekrar if yazıyoruz ve diyoruz ki order sütununda Online parantez içinde not website yazıyorsa yine then. Bu yazılımda, bu yazılım dilinde de şimdi Excel'deki if eğer fonksiyondan farklı olarak bölümleri noktalı virgülle ayırmıyoruz da then'le geçiyoruz. Yani bu olduysa şu olsun. Then yine order'da yazan yazsın. Bu da olmazsa else, artık burada if'e gerek yok. Başka bir koşulum yok. Null yani boş olsun. Şimdi bakın, okey tamam dediğimde ki aşağıda herhangi bir sintaks hatasının olmadığını da gösteriyor. Denetlemenin doğru olduğunu gösteriyor. Okey dediğimde yeni bir sütun ekliyor arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta uygulanan adımlara baktığımda da şurada ayarlar butonuna tıkladığımda bakın bana conditional column'ı getiriyor. Yani koşullu sütun eklemeyi getiriyor. Şimdi benim özel sütun eklerken kurduğum bu formülasyon aslında bir koşullu sütun eklememi sağladı. Bunun için ben bunu aslında koşullu sütun ekleyerek de yapabilirdim. Gelin bir kere de öyle yapalım. Add column'ı kaldırdım. Conditional column, custom column'la değil de conditional column'la gidiyorum. Order sipariş sütununa göre yapmak istiyorum. Sipariş sütunu eşittir. Neye eşitse? Phone'a eşitse, phone telefon yazıyorsa çıktı da bir sütun olsun. Aslında buraya tekrar phone yazabilirim ama select column deyip buradan bir sütun olmasını sağlayabiliyoruz. Yani sütundaki değerin olmasını sağlayabiliyoruz. Şimdi add clause ikinci koşulumuz. Bakın else if yazdı hemen. Yine order sütunu eşittir. Bu defa online parantez içinde not website parantezi kapattık. Yine buradan select columns, yani bir sütun seçin. Order sütunu ve else, artık bu da değilse burada null yazsın. Sütunumuzun adı da satış kanalı olsun. Tamam diyorum. İşte buraya koşullu bir sütun eklemiş oluyorum. Tabii ki bu sütunun veri türünü tam olarak algılayamadı. Bunu metin olarak değiştirebiliriz. İçerisinde yazılan ifadeler metin olduğu için. Şu order kısmı sipariş no olsun. Flower size'ı biraz sonra ayıracağız. Şu quantity de miktar olsun. Şimdi burada artık satış kanalı sütunundaki şu null'ları da aşağı doğru doldurabiliriz. Neden mi? Neden bunu söylüyorum? Çünkü baktığım zaman Burada online'a kadar olan kısım telefon üzerinden yapılan satışlar, sonrası da online kanaldan yapılanlar. Dolayısıyla satış kanalına geliyorum, sütuna. Bu sütun üzerinde sağ tuş tıklayarak veya transform menüsünden fill'e gelerek sütunları aşağı doğru dolduruyorum. Burada aşağı doğru dolması gerektiği çok bariz belli. Ve ben artık verimi biraz daha temiz bir hale getirmiş oluyorum. Artık ben flower size ve miktar sütunlarındaki boş satırları filtreleyebilirim. Yani bu boş satırların kalkmasını sağlayabilirim. Toplamda 3 tane boş satır gözüküyor. Hatta 2 tane aslında, 3 de değil. Ama şöyle yapalım. Miktardan ya da flower size'dan filtre butonuna tıklayıp null'ın seçeneğini kaldırdığımızda artık benim tüm sütunlarımın boşluklarının olmadığını, düzgün bir şekilde yapılandığını görebiliyorum. Sipariş numaralarım da 90 satırda burada yer alıyor. Şimdi burada flower size sütununu da benim bölmem lazım. Yani bu sütunu da şu W, S gibi ifadeleri burada ayırıp iki sütun halinde göstermem lazım. Aslında birisinde burada sipariş edilen ürünü gösteriyor. Öbüründe ise ürünün işte dilim olarak mı, kiloyla mı, bir bütün olarak mı olduğunu bize gösteriyor. Yani boyutunu gösteriyor. Dolayısıyla ben bu sütunu böleceğim. Sütunu bölmek için de yine transform ya da home menüsündeki split column sütunu böl diyeceğim. Ya da sütun üzerinde sağ tuş tıklayıp split column sütunu böl diyerek yine sınırlayıcıya göre böleceğim. Sınırlayıcıya göre bölmek istediğim bu sütunda custom. Şimdi tek çizgi değil, orada iki çizgi var. Çizgi uzun dikkat ederseniz. Ve bu şekilde tamam dediğimde işte iki sütuna ayrılıyor ve düzgünce bunu da bölüyor. Şimdi bunun ilk şeyimiz bu sipariş edilen ürün. Ürün olsun sadece. Bu da boyut aslında ama buna boyut mu demeli? Boyut diyelim. Boyut. İşte dilim mi, tüm mü, yani bütün mü, küçük mü? Bunlara karar veriyoruz. Daha doğrusu orta bir kararda mı, tüm mü, dilim halinde mi, buna karar veriyoruz. Daha doğrusu ürünün boyutunu bu şekilde gösteriyor bize. Şimdi fiyatlar tablosuna da tekrar gittiğimde burada da benim bu iki tabloyu birleştirebilmem için buradaki ürünlerin aslında dilim olması, tüm olması veya mini olmasına göre şu fiyatlandırmalarını buraya getirebilmem için, bu tabloya getirebilmem için burada fiyatlar tablosundaki şu slice all ve mini'yi satırlara yerleştirmem lazım. Yani benim buradaki aslında şu anda bir pivot tablo olarak gözüken tabloyu çözmem lazım. Bunun için sadece birinci sütuna pay, buna da ürün diyelim hatta, ürün sütununa tıklayıp Unpivot Columns değil de hemen yanındaki açılır liste kutusundan Unpivot Other Columns veya sütun üzerinde sağ tuş yine Unpivot Other Columns diyerek bunları da satırlara bu şekilde dağıtmam mümkün. İşte her ürünün dilim, bütün ve mini fiyatları burada yer alıyor. Buna da yine boyut diyelim. Value'ya da fiyat diyelim. Hatta birim fiyat da diyebiliriz. Birim fiyat. Şimdi burada siparişler tablosunda whole ya da slice ya da mini yazmıyor ama bunların baş harflerini görüyoruz. Fiyatlar tablosundaki boyutların burada açık halini, yani uzun halini görüyoruz. Burada ise baş harflerini görüyoruz. O zaman ben burada siparişler tablosundaki boyut sütununda sağ tuş tıklayıp Replace Values, değerleri değiştir desem ve W'nun yerine whole yazsam, yani bütün, tamam desem, aynı şekilde sağ tuş tıklayıp Replace Values, S harfi yerine slice yani dilim yazsam, bakalım şuradan da kontrol edelim, slice, evet. Bir de M harfi yerine de mini, gene replace values, değerleri değiştir. M harfi yerine de mini yazsam ve tamam desem, şimdi bu iki tablonun artık birleştirilmesi mümkün. Ürün ve boyut sütunları üzerinden, iki sütun üzerinden iki tabloyu birleştirip burada miktarları yanına fiyatları, daha doğrusu miktarlarla birlikte fiyatların da olacağı bir tablo haline getireceğiz. Bakın şu ana kadar koşullu sütun, özel sütun, diğer özet sütunları çözme, çoğaltma, başvuruyla çoğaltma, bunları yaptık. Şimdi burada sorguları birleştirme işlemi yapacağız. Burada sorguları birleştirme işlemi yapacağız. Yani fiyatlar tablosundan fiyat bilgisini siparişler tablosuna getireceğiz. Siparişler tablomuz seçiliyken bunu Home giriş menüsündeki Merge Queries ile sorguları birleştirle yapabiliyoruz. Bunu yaptığımız noktada ikinci tablomuzu seçiyoruz, fiyatları. Fiyatlar tablosundaki ürün ve siparişler tablosunda yine fiyatlar tablosundaki boyutu siparişler tablosundaki aynı sütunlarla eşleştirerek birleştireceğiz. Ürünü seçtim. Fiyatlar tablosunda ürünü seçtim. Sonra gittim CTRL bası tutarak boyutu seçtim. Fiyatlar tablosundaki boyutu seçtim. Bakın 1, 1, 2, 2.
Şimdi satırların hepsi eşleşti. Sol dış birleşim yapabilirim. Yani sol taraftaki tablonun tümünü alıp bu taraftan fiyatları getirebilirim. Tamam diyorum. Şimdi sağ tarafa fiyatlar tablosunu getirdi. Expand, genişlet diyorum. Sadece birim fiyatları istiyorum ve başında önek olmasını istemiyorum. Tamam diyorum. Fiyatları getirdikten sonra şu miktarı da birim fiyatın sağına kaydırabilirim. Hatta şöyle yapalım. Sağ tuşu tıklayıp Move to End, sona taşı. Taşı, nereye taşı? Sona taşı. Bu şekilde taşıyabilirim. İşte birim fiyatlar ve miktarlar. Şimdi çok güzel. Tablom bayağı bir şekillendi artık. Birim fiyatlarla miktarların çarpımıyla tutarı da ben burada bulabilirim. Birim fiyatlarla miktarların çarpımıyla burada tutarı da bulabilirim. O zaman ben birim fiyatla miktar sütunlarını seçip sonrasında add column, bunu yeni bir sütun olarak yapmak istiyorum. Add column, sütun ekle deyip sayıdan kısmında istatistiklerden çarp, standartta mıydı bu? Ah, pardon. Standart butonu altından çarp, multiply, multiply çarp deyip iki sütunu birbiriyle çarparak bunun sonucunu da buraya getirebilirim. Sonrasında birim fiyat ve burada multiplication olarak görünen sütunlar için transform menüsünden de currency, sabit ondalıklı sayıyı, para birimini seçebilirim. Şunun adını da tutar diyelim. Tutar. Evet, birim fiyatla miktarın çarpımı tutar. Miktar tam sayı kalabilir. Tablom şu anda gayet hazır bir şekilde karşımda. Şimdi benim istediğim şey siparişlerin toplam tutarları. Dolayısıyla ben ürün ve boyuta göre ya da sadece ürüne göre toplam tutarları almak isteyebilirim. Sadece ürüne göre almak istersem sadece ürünü seçip gruplandır diyebilirim. Ürün ve boyut her ikisine göre almak istersem ürün ve boyut her ikisini de seçip gruplandıra basıp, bakın ürün boyut her ikisine göre de gruplandıracak şekilde toplam tutar diye bir sütun başlığı yazarım. Sum topla, neyi topla, tutarı topla diyerek tamam dediğimde bakın önce ürünler, ürünlerin altında boyutlar ve bunların tutarları. Yani işte tatlı patatesin tüm olanı toplam tutarı buymuş. Tatlı patatesin dilim olanının toplam tutarı buymuş. Bu şekilde tablomu elde edebiliyorum gruplandırarak.
Gördüğünüz üzere çok güzel bir örnekte birçok dönüştürme işlemini yaparak burada tablomuzu istediğimiz noktaya getirdik. Sonrasında bunu Excel'e yükleyip grafiğini oluşturabilirim. Aynı şekilde Power BI'de yapıyorsam Power BI'de yapabilirim. Ya da bunu hiç gruplandırmadan Power BI'ye yükleyip sonra Power BI üzerinde gene yapabilirim. Ya da Excel'de yine pivot tablo haline getirebilirim vesaire vesaire. Ama burada hazır Group By'la da bir çeşit pivot tablo oluşturma işlemini de tekrar yapmış olduk. Ve elimizde verilerimiz artık görselleştirmeye hazır bir hale geldi. Evet, bu videomuz da burada sona eriyor. Bunun için son bir işlem daha yapayım. Home giriş menüsünden Close and Load diyerek bu tabloyu da Excel'imize yükleyelim. Bu süreçte de bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.